Hazreti Yusuf bir peygamber olan Hazreti Yakup'un oğludur. Hazreti Yakup'un Yusuf'u diğer çocuklarından daha çok sevdiği, çünkü onun yaşlılığında doğduğu anlatılmıştır. Bir gün Yusuf babasına demişti ki, "Babacığım, ben rüyamda on bir yıldızla güneşi ve ayı gördüm. Onları bana secde ederken gördüm," dedi. Babası yavrucuğum dedi. Rüyanı sakın kardeşlerine anlatma, sonra sana tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insana apaçık bir düşmandır. Anlaşılan böylece Rabbin seni seçecek, sana rüyada görülenlerin yorumunu öğretecek. Hani kardeşleri demişlerdi ki, Yusuf ile öz kardeşi babamızın gözünde bizden daha değerli. Halbuki bizim sayımız daha çok. Şüphesiz ki babamız apaçık bir yanılgı içindedir. Onu öldürelim veya onu bir yere atalım dediler. Onlardan biri Yusuf'u öldürmeyin, eğer mutlaka yapacaksanız onu kör kuyunun dibine bırakın. Nasıl olsa gelip geçen kervanlardan biri onu bulup alır dediler. Dediler ki, ey babamız, niçin Yusuf hakkında bize güvenmiyorsun? Oysa biz onun iyiliğini isteyen kimseleriz. Yarın onu bizimle beraber kıra gönder, oynasın, onu mutlaka koruruz. Babaları doğrusu onu götürmeniz beni endişelendiriyor. Farkında olmadığınız bir sırada onu kurt yer diye korkuyorum, dedi. Dediler ki, biz böylesine kalabalık iken onu kurt yerse o zaman gerçekten bize yazıklar olsun. Onu götürüp kuyunun dibine bırakmaya ittifakla karar verince bunu yaptılar. Biz de Yusuf'a kardeşlerinin bu yaptıklarını bir gün onlara kendileri senin kim olduğunun farkına varmadan mutlaka haber vereceksin diye vahyettik. Akşam ağlayarak babalarına geldiler, gömleğinin üstünde uydurma bir kan izi de gösterdiler, Yusuf'u kurt kaptı dediler. Yakup, hayır, nefsiniz sizi kötü bir iş yapmaya sürüklemiş. Artık bana düşen güzelce sabretmektir. Anlattığınız şeyler karşısında bana yardım edecek olan ise ancak Allah'tır dedi. Hazreti Yakup uzun yıllar boyunca Yusuf'a üzülüp ağladığı için gözlerine ak düştü. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.